Bu kral kıyafeti. Kral oldum bugün. Hadi bakalım. Onlardan seçtikten sonra ayak masajınız başlıyor. Yüz maskeniz geliyor. Böyle baloncuklar patlıyor sanki ağzınızda. Deniz anası yiyince.
Time the scooter, you can imagine that everybody here, they must have a scooter.
Makyaj yapacaklar. <clears throat> Nasıl istersin makyajını dedi. <laughs> Soft dedim, natural olsun. Hard to get. Hello.
Hello boys. So we're gonna have fun today. Are you ready?
Arkadaşlar günaydın. Bugün Santa Claus oluyoruz. Bugün Noel Baba olacağım. Okulda etkinlik var. Christmas'ı kutluyorlar. 3 senedir Santa'yım abi. 3 senedir Noel Baba oluyorum. İronik bir durum. Müslüman Noel Baba ama maksat eğlence olsun. <clears throat> Çocuklar çok seviyorlar. Oyunlar oynuyoruz, hediyeler falan veriyorum. Şimdi okula gidiyorum. Saat 7'yi 8 geçiyor. Normalde bir 10 dakika daha geç gidiyordum. Bugün biraz daha erken gideceğim. Hazırlık mazırlık yapacağız. Noel Baba kıyafetleri giyeceğiz. Christmas ve yılbaşı kutlaması var. Yılbaşı daha farklı bir gün ama. Burası hem Hristiyan hem Budist karışık. O yüzden Christmas da kutlanıyor. Christmas yabancılar için gerçekten çok önemli. Böyle hep beraber olmak istiyorlar. Beraber yemek yemek istiyorlar o zaman da. Bizim mesela kaldığım yerde Güney Afrikalılar var. Ondan sonra Rus var. Onlar da beraber kutlamak istiyor. Bir yemek yemek yapacağız. Bahçede ızgara mızgara yapıp onları yiyeceğiz. Maksat beraber olmak yani. Çünkü genelde bunlar Christmas zamanı hep aileyle beraber olup bir şeyler yiyorlar, bir şeylerler içiyorlar, muhabbet ediyorlar. O yüzden çok önem veriyorlar. Bizim bayram gibi yani. Yeni yılda bir kutlama olacak. Yeni yılda da şirketin kutlaması oluyor genelde. Her sene olmuyor ama bazen yapıyorlar. Bir de buranın Tet Holiday'i var. Çin yeni yılı ama Vietnamlar Çin yeni yılı deyince kızıyorlar. Tet. Şubat gibi kutlanıyor. Bilginiz olsun, eğer gelecekseniz Şubat tam tarihi açıklama kısmına bırakacağım. Çünkü her sene değişiyor. Tam tarihleri bilmiyorum şu anda ama bakıp yazacağım açıklama kısmına. 15 gün sürüyor. 15 gün herkes memleketine gidiyor. Onunla ilgili bir video yapmıştım hatta, kız arkadaşımın memleketine gidip ailesiyle yeni yılı geçirmiştik. Yani Vietnamların yeni yılını. İlk 4 gün zaten her yer kapalı. Yani market bulmak bile zor. Hele ki küçük yerde yaşıyorsanız muhtemelen marketler kapalıdır. Çünkü onlar da bayrama gidiyorlar, evlere gidiyorlar bayramını kutlamak için, yeni yılı kutlamak için.
Deli gibi içiyorlar, yemek yiyorlar. 3-4 gün boyunca durmadan 24 saat içiyorlar. Muhabbetler, sohbetler, şakalar, karaoke yapıyorlar. Ama toplam biz mesela geçen sene 15 gün falan izin verdiler. 15 gün iş yoktu. Bu arada işe gitmezsen şey de yok, para da yok yani. Bizim iş böyle. Öğretmenlik burada. Eğer uluslararası okulda çalışmıyorsanız aylık sabit bir ücretiniz yok. O ay kaç saat çalıştıysanız o. Şimdi geldim. Kıyafetlerim bunlar. Bunları giyeceğiz. Öğrenciler bekliyor. İlk geldiğim sene şey oldum. Santa olduğumda İlk geldiğim sene Santa olduğumda izdiham oldu. Bir çocuğun kolu kırıldı. Hepsi bana sarılmaya çalıştılar falan. Ondan sonra bir baktım altta kalanlar oldu falan. Ah! So cute. So cute. Hello. <laughs> Giyinelim bakalım. Müslüman Noel Baba. Elhamdülillah. <laughs> İronik ya. Şöyle arkadaşlar. Aa, yırtıldı. Vallahi yırttık. Her şey çocuklar için. Ne yapayım? Öğretmenlik yapınca böyle şeyler isteyebiliyorlar sizden. Okulda başka şey yok. Öğretmen yok. Bir benim. Yabancı öğretmen. Bizim okul böyle. Ben bunu ters giydim galiba. Evet. Noel Baba'nın donu yırtıldı. Böyle de aslında fark göremiyorum. Neyse. Eldivenler var. Sonra takarız. Bu şapkayı da sonra takarız. Hatta göstereyim size. Happy New Year. Şöyle. Ho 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 ho. Noel Baba'nın eldiveni gitmiş. Abi ekonomi çok kötü. <laughs> Enflasyon çok kötü kutuplarda. <laughs>
Yeah! Cả trường vỗ tay! Hello! Hello! Hello everyone! Hello boys! So we're gonna have fun today. Are you ready?
Yeah!
Okay, I have some gift. Let's check first.
Cái này gọi là gì?
What is this?
Tiếng Anh gọi là gì? What in English?
Snowman!
Snowman. Cả trường chúng ta cùng nói nào.
Man!
1, 2, 3, snowman.
Sihirbaz da getirdiler.
Ơi, đẹp quá, đẹp quá.
You are good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Bugün bir sürpriz var sizin için. Şimdi önce böyle bir kafeye geldik, göstereyim. Bakın çok güzel bir kafe. Hasan.
Güzel yer ya.
Hasan. Güzel yer. Merhaba.
Bali'deyiz.
Gökhan.
Elvin.
Elvin. Okey. Şöyle mi oturayım? Böyle mi oturayım?
Gel Kofi alacak mısın?
Alırım.
Ne
Şunu. He?
Ne kofisi?
Bilmiyorum ki.
Daha gör.
İçeriden mi sipariş veriyoruz?
Now.
İçeriden veriyoruz değil mi? Vereyim. Şöyle bir sipariş verelim. Thank you. Seni de tanıtalım.
Elvin benim kardeşim.
Evet, benziyor zaten. Benziyor.
Hiç zaman buluşmaz öyle mi?
<laughs> Yok, yok. Hoş geldin. Elvin yeni geldi Vietnam'a. Evet, ne zaman geldi?
7 ay.
7 ay. Yeni, yeni değilmiş.
Yani.
<laughs> Neredeyse. Lokal. Beğendin mi Vietnam'ı?
Ben
Sen ne yapıyorsun burada?
Hem belli İran'da herkese kömek.
Güzel, güzel. Abisine yardım ediyor, çalışıyor. Hasan da burada. Benim çok eski arkadaşım. 3 sene oldu.
Sen oldu.
3 sene oldu.
5 sene Çin, 3 sene Vietnam oldu.
Bizim tanışmamız da 3 sene oldu.
Ha, öyle öyle.
İlk geldiğinde falan tanışmıştık değil mi?
Öyle öyle.
Hasan da öğretmendi. Ondan sonra kariyer değişikliği yaptı. Şimdi Azerbaycanları Vietnam'a getiriyor, gezdiriyor.
Öyle. Tam Asya'ya Vietnam.
Evet. Adresin neydi? Instagram adresi.
Hasan alttan Asya.
Şimdi bugün bir işbirliğimiz var. Burada Tet Holiday'de, Tet Holiday dediğimiz Şubat'ta bunların yeni yılı. 15 gün bir tatilleri var. Ondan önce de geleneksel kıyafetlerini giyip fotoğraf çekiyorlar. Normalde kendileri birbirlerini çekiyor ama biz bir profesyonel fotoğrafçıyla işbirliği yaptık. Fotoğraf, video, her şeyle ilgilenecekler. Makyaj, işte kıyafetler falan her şeyi ayarlıyorlar. 12'de buluşacağız. Hasan da bugün bana video çekmemde yardım olacak. Ho Chi Minh'e geldiğinizde böyle bir hizmet isterseniz bana ulaşın. Ben ayarlayacağım. Çok güzel fotoğraflar çıkacak, göstereceğim size. Size video da ayarlıyorlar. Hem TikTok için video ayarlıyor.
Ofisleri falan çok güzel yani.
Gördün mü ofisi?
Ha, gördüm yani.
Ha, okey.
Kaliteli bir yer yani, normal bir yer.
Evet.
Çok şey değil yani. Pazar market kimi şey değil.
Yok. Bu sokak da öyle. İlginç yani. Çok modern bir sokak. Şimdi bir kahve içeyim, kendime geleyim. Ondan sonra günü göstereceğiz. Hello. Hi. Bak buradan kıyafet seçeceğiz.
See you. Yeah.
Gökhan, nice to meet you. My friend gonna
Yeah.
Hi, how are you?
help me about video. Kıyafetler burada. Buradan kıyafet seçeceğiz. Ondan sonra gideceğiz. Normalde sizi otelden alıyorlar. Otele bırakıyorlar arabayla. Bütün kıyafet, her şey burada hazırlanıyor. <clears throat> Kadınlar için bence daha çok seçenek var.
This company, this is a big group company. They have the small branch like Gạo Nâu for personal makeup, Gạo Nâu for concept photo shoot for girls, and Gạo Nâu for take photo for family photo, and Gạo Nâu profile. And for this one is the new branch. This one they offering the áo dài photo shoot and rental for the foreigner.
Yes.
And in we use that have a tray. So this one is the áo dài. This one that premium áo dài because this one is Our design. Our design.
Okay. Oh, your design. Okay.
You will choose the material, like just simple like this.
Uh-huh.
But you can see that the silk in here is special.
Okay. Ah.
From embroidered in here, on here.
Okay, okay. These are for women, right?
Yeah, this one is for women.
Okay, okay.
And for this one, this is the ancient custom. This one is for the royal family.
Oh.
Like this, like this.
It's like in Hue here.
Yeah, that's right. Like this one is for the queen.
Ah. Uh-huh.
But in the past, the queen in Vietnam, she just wear three color, orange and red color.
Mm.
This morning I had because she wear the red color. That's right. That's right. That's why right now we have to wash that. Sorry.
Okay, okay, okay.
And this one is for, yeah, this one is for the king.
King, huh? Oh. <laughs>
Special.
Oh, nice.
And you can see that it had a kings because in the past they want the king.
Wow. Oh my God. Yeah, sure.
This one is for the people who work the government. Like, yeah, I say no.
Government. Ah.
Who work for that king? Who work for the king? So
Mm.
Okay.
that's why this lady is just
Okay. Mm. Okay.
this one is for the student in the bus.
Student. Ah. But like not normal student for the king
And yes, and in the bus they just wear
University.
family or
oh no, just the yes, that student study the university, like now university, but in the past they wear this one and they wear the red black color and white color.
okay, okay. Ah.
Very special.
Yeah.
When I do this, I know.
<laughs> And this?
<laughs> Normally I don't know. This is the modern design for this is the áo dài.
Modern design. Okay. You create. Okay, okay. Wow.
Go in here, here.
Very good.
This one is original. This one is for the North woman.
Okay. Hmm.
For the woman in the north, and this one like the girls who was born in the rich family, they will wear this one.
Mm. Okay.
And this one they wear from 500 until 1000, no, 1000 until 1800.
Okay. Just white or okay.
And no, a lot color, a lot color.
A lot of color. Okay.
But this one is shorter than the áo dài right now.
Okay. Mm-hmm.
And the áo dài right now is start from 1900.
Okay. Okay.
So that's why you see that the áo dài we have to wear the long pants and long dress outside.
Mm-hmm.
That means long dress.
Okay. Okay. Ah.
Simple meaning that
Ao Dai means long dress.
yes, áo this is a dress and dài this mean long.
Okay.
It's just simple like traditional for the girl in the north, for the girl in this one have four leaves like this one is like I have
Oh. Yeah. Okay. Okay. Mm, yeah. Yeah. Mm.
Sinasich.
Wow.
call the video. I'm very shy.
<laughs>
We wear this.
Ah. Is this you?
Yes. Oh, no.
<laughs>
It's this way you cannot see me right now.
Very good.
You can get like premium from the jewelry, from the conical hat.
Mm,
This is conical hat, you know.
mm.
And this hat, big hat. This is our traditional the hat in the past. And this one is from the north. We have to order from the north. And this leaf is from the coconut leaf. The leaf.
People use this one, but it's so big.
Yes, in the past people use this one. Yeah. I don't know why, but Of course, this is one for girls.
Can I try?
And for this special design is like for the groom and the bride. This one is for the bride. I remember that this one is for the bride. When the bride wedding for the wedding.
Okay. Yeah. It's for women.
Yeah, this one
So it's not daily, like special.
not daily. Yes, in the festival or holiday.
Yeah.
<laughs> So now I will just use the conical hat.
Okay.
And actually, coconut hat is also made from the coconut leaf. And inside they have six. Oh, no. They have 16 bond. 16 bond.
Mm-hmm.
This one is made from the palm pulp.
Okay.
Yes, and right now we love some small special design like have the silk on the top or have some embroidered like this. And for this one, you also.
Is there any? It's hard to get it. <laughs> Hello.
I'll keep walking on.
So you know this meaning? How long you bring you? You come here for business,
It's like games, but now I start my business. I have travel agency.
travel agency,
He also has travel agency. He served for Azerbaijani people. I serve for Turkish.
Tokyo, Turkish, Turkish.
Turkish. Toniki.
Ah, okay, Turkish.
Toniki. Yeah.
Sure. And you are for
Azerbaijan, you know?
Azerbaijan.
It's near Turkey.
It's complicated.
Yeah.
in the Africa or Western?
No. <laughs>
In the Western, West.
It's between Europe and Asia.
I'm really bad at geography.
Near, can we say near Russia?
It's okay. Yeah,
Near Russia.
Yeah, near Russia.
you can say near Turkey, Russia, and
Right. That part.
In the past, it belonged to Soviet Union.
Soviet Union. Oh, yeah, you're good at geography and the history, I think.
Okay. No, actually, I'm good at history than the geography.
Nice, nice. Yeah, we were part of the Soviet Union and
You can choose for me.
Oh, sure, sure, sure.
I think this looks good.
Yes.
Yeah, right?
devam edeyim mi yoksa?
Şey seçelim. Kıyafet.
Hi.
I think that's good, right?
Süper.
Yes. Very good, very good.
Hmm. I'm the king. How many wife I have?
Yeah.
In Vietnam, only one man.
No, in the past, I think a lot, right? How many wife the king has?
Honey bun.
One house?
No, more, more, more.
Really?
One on the paper.
So are you owner or are you owner this company?
If I'm an owner, I'm not be here.
Okay.
I will another place.
You would be sleeping this time.
Oh my goodness. Can you guess my age?
25?
25. <laughs> No, I'm 20.
No? <laughs> Sorry.
Very sad. As a girl like me, I want to look younger, look older. Okay, it look like that.
That's so cool.
For the lady, just sit
Good, right? Where's my people? But I have to tell you, I'm so bad at posing. Will you help me, right?
Don't worry. Our professional we have professional photographers.
Okay.
Okay, and we do the post like that.
Like this?
Nice.
Bald king.
<laughs> Oh no, your hat is so special.
<laughs> It's fit normally?
Normally it have to round hat like this. You see?
I think because of...
No, not because of the hair.
Let me try.
Yeah.
See, that's a normal head.
Look better.
He has hair.
Yes.
<laughs>
No, not because of the hair.
<laughs> Bak şöyle ayak masajı var. İçecekler geldi. Yüz maskesi var. Çok iyi. Çok iyi. Kral olduk arkadaşlar. Vietnam'da kral gibi yaşıyorum. Gerçekleşti. Artık kralım. <laughs> Ayak masajımız var. Kediyi verdiler. Kedi okşuyorsunuz. Yüz maskesi yaptı. İçeceklerimiz var. Yiyecek var. İşte size böyle kıyafet seçiyorlar. Bir sürü kıyafet var. Onlardan birisini seçiyorsunuz. Ben kral kıyafeti seçtim. Orada öğrenci kıyafeti var. Normal kral için çalışan insanların olduğu kıyafet var. Kadınlar için daha çok seçenek var. Onlardan seçtikten sonra ayak masajınız başlıyor. Yüz maskeniz geliyor. Kediniz geliyor. Kediyi seviyorsun. Ondan sonra da hazırlıklar bittikten sonra makyaj falan diyorlar ama benim ihtiyacım yok galiba. <laughs> Bilmiyorum. Poz vermeyi bilmiyorum dedim. Sıkıntı yok, biz halledeceğiz dediler. Pozu da verdiriyorlarmış. Profesyonel fotoğrafçıları var. Hello.
He said you so cute.
Sarayıma gidiyoruz kanki. Şimdi makyaj için kiraladığım şeylerim var. Halkım var, köylüler. Onlar bana makyaj yapacaklar. Bak başka müşteri de orada.
Gökhan, hepsi senin.
Makyaj yapacaklar. <clears throat> Nasıl istersin makyajını dedi. <laughs> Soft dedim, natural olsun dedim.
I feel the king energy.
And I can offer you two outfit, one this one and maybe one áo dài.
Ne?
Okay.
Ben diğer türlü giydim, böyle giyiniyormuş. Ama biraz dar.
Prince.
Ê, đẹp, đẹp, đẹp.
Diğeri king.
Yeah, it's very fit on you. It's very fit on you.
Okay.
So maybe take off your shirt. Can you take off your shirt?
Okay. Okay.
Maybe better. Yes.
İkinci kıyafet de bu. İki tane kıyafet var. Yüzüğüm hazır. Bunu normalde şuraya takıyorlarmış. Güç göstermesi için. Ne kadar güçlü olduğunu gösteriyormuş ama benim parmağım sığmadı. Parmağım büyük. Bir de şunu verdiler. Evet, fotoğrafçı da geldi. Biraz sonra gideceğiz herhalde. Şimdi şeye geldik. Temple'a geldik. İlk burada çekeceğiz. İlginç bir ortam. Hemen dışarıda pazar var. İçeride temple. Birinci kıyafet. Ayakkabılara baksana. Normal insanların giydiği kıyafetmiş. O zamanlarda köylüler möylüler. Şimdi bunu da çekeceğiz. Ondan sonra da kral kıyafetiyle çekeceğiz. Onu çok beğendim. Sen beğendin mi? Çok iyiydi.
Sevdim.
Çok iyiydi. And what's your name?
Oh no.
What's your name?
Yeah, my name Joyce.
Choice.
Yes.
Choice. Okay.
Joyce is mean happiness.
Happiness.
Yeah.
Wow.
<laughs> Sorry, what's your name?
<laughs> My name's Gökhan.
Khan. And you?
Hasan.
Hasan.
Hasan. You from French?
No, I'm from Toniki, Turkey.
Turkey.
Yeah.
Okay.
And then Azerbaijan. You know Azerbaijan?
No.
Good luck.
Sorry.
Yeah. <laughs> Şimdi pazarda bir çekim yapacağız. Alışveriş yaparken eski Vietnamlar gibi böyle bir konsept yarattılar. Sonra da pagodaya gideceğiz. Pagoda dediğimiz temple. Ondan sonra okay, let's start.
Sorry. Yes.
Yardım ediyor, şemsiyemi tutuyor.
Yeah, <laughs> nice to meet you.
Yeah, nice to meet you. This is really unique experience.
Yeah, this is local market.
Yeah.
Yeah.
Which district this one? District 1 still? No.
Bình Thạnh.
Bình Thạnh. Oh, we are in Bình Thạnh. Okay. Bình Thạnh.
Yeah, Bình Thạnh.
Okay.
Where do you stay here?
District 7.
Oh, 6 7?
Yeah. What about you?
I live in Gò Vấp District.
Go up. Oh, okay.
Hi. You now later? You now, yeah.
Yeah. Okay. Fotoğraf çekimine geldik. Bakın burada insanlar var. Hello. Herkes buraya fotoğraf çekmeye geliyor. Birbirlerini çekiyorlar ama bizim profesyonel bir takımımız var. Fotoğraflar efsane. Sen ne düşünüyorsun? Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Böyle lokal pazarda falan.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. I can do this. <laughs> Çok eğlenceli gerçekten. Poz vermeyi bilmiyorum hiçbir şekilde. Ama çocuk yönlendiriyor. Şöyle poz ver, böyle poz ver diyor. 3-4 tane yardımcı var. Kıyafetleri ayarlıyorlar. Bu kral kıyafeti. Kral oldum bugün. Hadi bakalım. Arkadaşlar çekim bitti. Şimdi oradaki arkadaş aç mısınız dedi. Gelin beraber yemek yiyelim dedi. Bakın şöyle lokal bir yere geldik. Ben ilk defa geliyorum buraya. Restoran bu. Deniz ürünü konusunda çok iyi dedi. Niye buraya geldik bilmiyorum.
Balık.
Ama niye burası yani?
Niye burası?
Çok uzak.
Çünkü kız şeyi göstermek istedi. Neighborhood'u. Buraları göstermek.
Okey.
Hiç ben de olmadım ya.
Ben de.
3 sene de olmadım.
Etrafı göstermek istemiş.
Saygon'un çok farklı bir.
Beraber yaşıyorlar ha. Az önce çekemedim.
Deneyim. Paralel küçeler çok iyiydi burada.
Evet. Çekemedim. Biraz sonra çekeceğim.
Çok lokal.
Çok lokal. 40 40K.
Ya insanlar yaşıyor.
Evet. 40K 50-60 lira falan balık çorbası. Limon sıktık biraz. Biraz da şey atacağız.
Gördüler ki bu soğuk.
Yeah, some chili.
Biraz da çili sos koyuyoruz. Deniz anasıyla başlayalım. Deniz anası deniyoruz abi. Şöyle.
We didn't do the sea salt lettuce.
Different.
It's eatable. I prefer barbecue out of it, but still interesting.
Different taste, different texture. Böyle baloncuklar patlıyor sanki ağzınızda. Deniz anası yiyince. Yani böyle bir <laughs> ilginç şeyine bakalım, suyuna.
Jasmine tea.
Suyu güzel. Aa. <clears throat> Bu arkadaş hem rehberlik yapıyor hem de ofiste çalışıyor. Şimdi bizi lokal bir yerine getirdi. Deniz anası yedik. <laughs> Yani bir daha yemem. Böyle kıkırdak, sürekli kıkırdak var. Ama denenebilir. Şimdi bize etrafı gösterecek. Görüyor musun? İnsanlar buralarda yaşıyor. Kız 80 dolar ödüyorum dedi odama. Ama 11. bölgede yaşıyormuş. Aylık kirası 80 dolarmış bir oda. Burası District 3'ün yanı. Hotiki diye bir yer var. Oranın videosunu çekmiştim. Yerel yemeklerin olduğu. Oranın hemen yanında bir bölge.
Görüyorsunuz binaları hepsi yan yana. Tek odalar zamanında devlet tarafından yapılmış. İnsanlar hala yaşıyor.
And this area, so at that time, the North and the South separate, and this area used to be destroyed. And then the government of the South, they build this apartment for the citizen at for free.
Okay. Exactly this one.
Yeah, so this one.
First one. Oh.
In here, they built 11 block.
Ah.
And for some information, they said that they built for the US Army. You cannot find that information on the Google. But I used to have the tourists. He right now he around 75 or older. He used to fighting in here and he used to live here. He told to me. And each block have four floors, the ground floor, first, second, and the top floor. The ground floor is the most expensive in here because in the ground floor you can do your business, like sell the food, nail shop, hair salon, parking lot. And the house in here, apartment in here is pretty small. It's around 30 to 35 square meter. Vietnamese people, we appreciate the family value. That's why there are 6 to 8 people live together, like three generations live together. In 30, 35 square meter.
So this is just one room.
No, that's just one room like this. That's only one apartment.
Okay.
And inside they have the toilet and they can separate their house, like one room, two room or more.
Okay. Okay.
Right now you can put your scooter outside like this, on the pavement like this. But when you sleep, you have to take your scooter into your house.
Okay.
Or you have to hide the parking lot in here because robber everywhere. And the people on the first floor or second floor, they also want to take their scooter into their house to save the money.
Really?
Yes, $10 per month for each scooter. And this city, there are around 13 million people and 10 million scooter. You can imagine that everybody here, they must have a scooter.
What about the rent here?
In the past, the government give them for free.
Ah.
So they just inherit it for the next generation. And for next generation like me, if I don't want to live here, we can rent for another person. They still do like that to save the money. And in the morning time when they go to working, they will <clears throat> step by step go down, the scooter go down, and then when they start to sleep, they will drive the scooter go to their house. And they don't put on the corridor, they have to put into their house.
Şimdi binaya çıkıyoruz. Bakın az önceki gösterdiği motor yolu. Şu ortadan çıkıyor. Sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum bırakırsanız siz bu evlerde yaşar mıydınız? 80 dolar diyor. Siz 10 dolar için motoru 3 kat çıkarır mıydınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Vietnam'dan herkese selamlar. Abone olup like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.